Arkadaşlar Derece Eleman kanalına hoş geldiniz. Bugün mutlak değer taramasının son videosu. Üçüncü taramayı beraber çözeceğiz. Sorular arkadaşlar üç D yayınlarından alınmıştır. Bütün sorular üç D yayınlarına aittir. Şimdi bunların üçüncü taramamızın güzel bir şekilde soru çözümünü yapacağız arkadaşlar. Bu videodan sonra da yaklaşık otuz tane soru görmüş olacaksınız ve mutlak değerden de soru kaçıracağınızı düşünmüyorum. Şimdi ifade olduğuna göre x'in alabileceği değerlerin toplamı kaçtır? Arkadaşlar bakın bir e, ifade mutlak değer içindeyse mesela x eksi dört ise bu. Arkadaşlar mutlak değer içinde dört eksi x'e eşittir arkadaşlar bunlar. Çünkü mesela bu e, şöyle bir örnek yazayım sizlere daha iyi kafanızda oturması için. Bir saniye. Şimdi mutlak değer üç ile arkadaşlar. Mutlak değer eksi üç arkadaşlar birbirlerine nedir? Mesela birbirlerinin eksisi ama dışarı nasıl çıkacak? İkisi de üç olarak çıkacak. Yani birbirinin aynısı olarak çıkacağı için bunlar eşittir. Yani şu ifade arkadaşlar dört, bu ifade de ne olacak? Eksi dört olabilir yani. Yani şöyle bakacağız. X eksi dört birbirlerinin aynısı olacak. Ya dört olacaklar ya da eksi dört olacaklar. dört ya da x eksi dört şöyle eksi dört şeklinde. Bakın dışarı x eksi dört şeklinde dört dedik. Buradan x'imiz bir sekiz gelir. Buraya baktığımızda x'imiz şu mutlak değerlerini sildiğimizde kaç gelir arkadaşlar? X eşittir buradan sıfır gelir arkadaşlar. Alabileceği değerlerin toplamı da gördüğünüz üzere sekiz geldi. Cevabımız Bursa. İlk sorumuzun çözümü böyle. Şimdi burada ne diyor arkadaşlar ikinci sorumuzda bize? Denklemini sağlayan x değerlerinin toplamı diyor. Bakın mutlak değer içinde ee, mesela bir tane ifade olsun a iki olsun. Ne diyorduk? Ya a iki ya da a eksi iki de olabilir diyorduk değil mi arkadaşlar? Aynı şekilde burada da onu uygulayacağız şimdi. Bakın buradan iki x eksi üç x olabilir. Karşıya attığımda bakın ne oldu? X eksi üç eşittir sıfır. X buradan üç geldi. X'in ilk alabileceği değer üç. E diğer türlü ne yapıyorduk arkadaşlar? Bir de eksi x de olabilir bu içindeki. Eksi x diyorum. Attığımda üç x eksi üç eşittir sıfır. X buradan arkadaşlar ne geliyor? bir geliyordu. Diğer değerimiz de bir. Toplarsak sanırım dört yaptı arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan. Geldik arkadaşlar üçüncü sorumuza bakın. Güzel bir soru. Mutlak değer konusunu yanlış anlayan bir öğrenci fonksiyonunu tanımlıyor. Bu öğrenci denklemini sağlayan x değeri kaç olarak bulmuştur? Arkadaşlar şimdi X eksi altı arkadaşlar sıfırdan küçük ise aynı şekilde çıkacak. Yani x eksi altı olarak çıkıyormuş gördüğünüz üzere. Ve bu neye eşitmiş? iki x'e eşitmiş. Buradan karşıya attığımızda x eşittir arkadaşlar eksi altı olarak çıkar. Tamam mı? Ve biz bakın bunu sağlıyor mu? Ona bakmamız lazım. Sağlıyor mu şeklinde baktığımızda eksi on iki olacak. iki ile çarptığımızda eksi on iki olduğu için eksi altı sağlıyor. Yani cevabımız aslında Adana. Ama biz diğer şıkları da, diğer seçenekleri de bir gözden geçirelim arkadaşlar. Bakın şu içerideki ifade sıfıra eşit olsun. Tamam mı? Ve sonuç yani şu x eksi altı sıfıra eşit olsun. Bu da iki x'e eşit olsun diyelim. Yani buradan aslında x dediğimiz şey ne geliyor? sıfır geliyor. Siz bunun yerine sıfır yazdığınızda sıfır eksi eksi altı sıfırı sağlıyor mu? Sağlamıyor. O yüzden zaten bu ihtimal olamıyor arkadaşlar. Anlayacaksınız yavaş yavaş bakın. Şimdi eksi x'li duruma da bir bakalım arkadaşlar. Bakın şu içerideki ifademiz sıfırdan büyük olsun. Eksiyle çarpılıp çıkacağı için altı eksi x olarak çıkacak. Ve cevap buradan ne gelecekmiş arkadaşlar? iki x. Bakın karşıya attığımızda üç x eşittir altı x buradan iki geldi arkadaşlar. Tamam mı? X buradan iki geldi. E eksi x olacakmış arkadaşlar. Yani eksi iki sıfırdan büyük mü? Değil. O yüzden bakın bu da sağlamıyor. Anladınız mı? Cevap eksi altı idi. Ben birazcık uzattım. Boş yaptım arkadaşlar. Soruyu daha iyi anlayın diye. Bakın dördüncü sorumuza geldiğimizde olduğuna göre A artı B kaçtır diye sormuş. E bakın şimdi buradan baktığımızda mutlak değer içinde A eksi bir bize arkadaşlar beş eksi A'ya eşitlemiş. Bu beş eksi A da olabilir ya da A eksi beş de olabiliyordu arkadaşlar. Bunları eşitliyorduk hani. Aynısını yapacağım şimdi tekrardan bakın. Buradan eşitlediğimde A'yı karşıya attığımda iki A altı A buradan üç geliyor. E diğer bir şekilde A eksi bir A eksi beşe de eşitleyebilirdim arkadaşlar. Buradan zaten A'lar sıfırlanıyor. Değer gelmeyeceği için A'nın buradan değerini üç olarak bulmuş oldum arkadaşlar. Bakın A'nın değeri üç. Şimdi e geldik buraya. Birazcık da buraya bakacağız şimdi. Mutlak değer B eksi B eşittir iki. Şimdi bu mutlak değer arkadaşlar pozitif olsaydı bu B, B olarak çıkacaktı. Buradan değerimiz ne gelecekti? sıfır gelecekti. Ama iki olduğu için demek ki bu B negatif ki dışarı eksiyle çarpılıp eksi B olarak çıkıyor. Eksi B ile de bakın topladığımda iki, yani eksi iki B buradan iki. O zaman buradan B ne geliyor arkadaşlar? Eksi bir gelmiş oluyor. Yani üç ile eksi bir var. Topladığımda arkadaşlar iki gelmiş oluyor bakın. Evet arkadaşlar geldiğim bir diğer soruma bakın. Ee, ne diyor? Okun çıktığı çemberin şöyle Hemen kalem ayarımı yapayım bir saniye. Evet. Okun çıktığı çemberin içindeki sayı ile yirmi sayısının farkının mutlak değeri. Yani arkadaşlar buraya yirmi eksi x mutlak değerini yazacağız. Bakın bu, e, yirmi ile farkını yazacakmışız. ikide ise okun çıktığı çemberin içindeki tam sayıdan büyük en küçük tam sayı. Arkadaşlar bakın buradan a çıkmış olsun. Şimdi uğraşmayacağım çünkü. Ve tam sayıdan büyük en küçük sayı dediği için a artı bir ekleyeceğiz. Tamam mı? Ve burada okun çıktığı çemberin içindeki sayının iki katının bir fazlası. Yani bunun iki katının bir fazlasını alacağız. Yani iki a artı iki artı bir. Buradan bakın yirmi üç. Yani iki a buradan yirmiden a buradan arkadaşlar on gelmiş olacak. Yani bakın a buradan on gelmiş oldu. Tam sayıdan büyük. yirmi üç iki a on. Evet arkadaşlar. Yani buraya gördüğünüz üzere şuradaki sayımız a artı birdi. E, buradaki sayımız ise arkadaşlar neye eşit oldu? A'ya. A'yı da biz on olarak bulmuştuk arkadaşlar, hatırlarsınız. Yani burada aslında şöyle bir eşitliğimiz olmuş oldu artık bakın. Yir-, mutlak değer içinde yirmi eksi x arkadaşlar on olmuş oldu. Bakın ben ne, de, ne diyordum arkadaşlar sizlere? O zaman böyle bir durumda buranın içi ya ondur ya da eksi ondur diyordum. Eşitleyeceğiz ve x değerlerini bulmaya çalışacağız. yirmi eksi x eşittir arkadaşlar ondan. Bakın x buradan on olarak gelmiş oldu. E diğer de-, değere bakalım. yirmi eksi x eksi ondan bakın x otuz gelmiş oldu. E burada on yazılı olduğu için cevabı, cevabı Adana olarak alıyorum arkadaşlar. Geçiyorum altıncı soruma. Arkadaşlar x ve y gerçek sayıları eşitliğini sağlamaktadır diye bir şey vermiş. Bakın aslında şuradaki sondaki mutlak değer birazcık anlamsız. Çünkü her türlü arkadaşlar mesela şöyle bir ifade düşünelim. Mutlak değer içinde e, üç ya da eksi üçlü yapacağım. Örnek veriyorum bakın şuna. Büyük bir mutlak değer olsun. Mutlak değer için eksi üç olsun. Artı mutlak değer için eksi dört ve mutlak değer olsun. Arkadaşlar ve bununla şuna bir bakalım bir de. Sonuçlara bakalım aynı mı? Arkadaşlar bu ne diye çıkacak? üç. E bu da dört olarak çıkacak. Mutlak değerli olması bir şeyi değiştirecek mi? Değiştirmeyecek. O yüzden şu sondaki birazcık boş bir mutlak değer, tamam mı? Onun bir analizini yapmış olalım soruda. Yani arkadaşlar açıkçası bize mutlak değer için e, x artı y arkadaşlar mutlak değer için x artı y'ye eşit. Yani aslına baktığınızda e, değerler vermiştik yani arkadaşlar. Eksi üç, bir olduğunu düşünün arkadaşlar.
Eksi üç bir olduğunu düşündüğünüzde burası dört gelecek. Burası kaç gelecek? iki çıkacak arkadaşlar mutlak değer içinde. O yüzden bakın bunların işaretlerinin aynı olması gerek. Ya artı artı ya da eksi eksi olması gerek arkadaşlar. Bu sorunun önemli kısmı bu. Mesela örnek verelim. Şurası eksi üç olsun, eksi dört olsun. Eksi üç, eksi dörtten eksi yedi olacak. Aynı şıkkı verecek bize. Bakın eksili birbirinin zıttı işaretler olduğunda sağlamıyordu bunu. O yüzden ya artı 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 ya da eksi eksi olacak. O yüzden bakın çarpımları sıfıra küçük eşit olmak zorunda arkadaşlar. Sorumuzun cevabı Adana. Evet arkadaşlar, son sorumuzu hızlı bir şekilde çözelim. Bakın iki y burada mutlak x ise mutlak y arkadaşlar mutlak değer için x bölü ikiye eşittir. Yani bakın dört x eşittir dokuz eksi, bakın bunun yerine bunu yazacağız arkadaşlar. Mutlak değer x bölü iki olacak. Bakın bunu yalnız bıraktığımızda mutlak değer için x bölü iki eşittir dokuz eksi dört x'tir. Her iki tarafı da iki ile çarptığımda arkadaşlar bakın bunlar gider. Mutlak x, hemen şuradan devam ediyorum. iki ile çarptığımda arkadaşlar eşittir on sekiz eksi sekiz x olacaktır. Yani burada mutlak x'in içi on sekiz eksi sekiz x de olabilir ya da tam tersi olan sekiz x eksi on sekiz olabilir. Bütün seçenekleri benim denemem gerek. O yüzden x bakın ilk önce on sekiz eksi x on sekiz eksi sekiz x denediğimde dokuz x buradan on sekiz, x de buradan iki gelecek arkadaşlar. X'e iki verdiğimizde bakın y de buradan bir gelecekti. Çünkü iki verdiğimizde y'nin bir olması lazım. Toplamları üç olacaktır arkadaşlar. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Mutlak değerimiz bitmiştir. Kendinize iyi bakın.